Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Microsoft Excel ortamında ticari işlemler video serimizin birincisi yüzde alma işlemlerini yapacağım. Arkadaşlar bu ticari işlemlerle size yüzde almalar, vergiler, bütçe, finansal modelleme, temel olarak muhasebe, formlar, anketler e, gibi işlemleri yapacağız. E, sırasıyla bu seriyi takip edebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar yüzde almayla ilgili temel olarak bilmemiz gereken şöyle bir şey var. Genelde yüzde işlemi hani bir şeyin bir şey bölümüyle ilgili ortaya çıkıyor. Diyelim ki e, diğer gelirlerin e, yıllık to- aylık toplama bölünmesiyle ilgili. Yani sıfır virgül sıfır üç, yani bu e, yüzde sıfır üçü, e, yüzde üçü anlamına geliyor, evet. Bunu böyle göstermek ya da e, yüzde stili, işte percent stili, Ctrl Shift yüzde veya yüzdeye basarak da bunun yüzde olarak göstermesi. Küsuratı varsa da aynı şeyler geçerli varmış. Duyarlılığını artırmak gibi arkadaşlar. Demek ki temel olarak yüzdeleme mantığı bu. Ancak biz bu yüzdeyi niçin kullanıyoruz? Örneğin e, yapmaya başlayacak olursak e, aylık artış oranlarını bulabiliriz değil mi? Ocak'tan Şubat'a gelinmiş. Burada artış oranı nedir? Hemen e, bulalım arkadaşlar. Nasıl olacaktır? E, bir artış oranı demek bu mutlak farkın bu önceki aya artıdır. Yani on lirayken on beş lira olduysa demek ki elli lira artmış. elli lirayı on liraya, yüz liraya böldüğümüzde arkadaşlar farkı bulmuş, oranlamış olacağız. Yani yüzde anlamında. O zaman bize fark lazım önce. Ne kadar lira e, artmış? En büyük şekliyle yapayım arkadaşlar. Azalmış, tamam, sorun değil. Demek ki bir fark bu kadar. Bu fark e, negatif bu fark. Bunu oranlandığında yüzde kaça denk geliyor? Bölü buna oranlıyoruz. Çünkü o aydan artış buluyoruz. Yüzde sıfır dokuza. Yani deminki örneği vereyim. on liraydı, on üç lira oldu. Yüzde otuz arttı. Herhalde buna kimsenin itirazı yok. Demek ki mantık bu şekilde. Biz tekrar eski değerlerimize gelelim. Diğer bir yöntem istiyorsanız bir hesaplama daha var. Farklı farklı da olabilir. Diğer bir hesaplama da şu arkadaşlar. Ee, bunu buna bölmek, o ayı önümüzdeki aya bölmek, isterseniz parantez içine alınabilir. Sonra birden çıkarmak. Bir hani yüzde yüzü temsil ediyor. E, aynı sonucu da veriyor. Yani böyle bir yöntem de var. Yüzdeyi bulmak için e, böyle bir yöntem de var arkadaşlar. E, bu şekilde e, ne yapıyoruz? Yüzde artış oranını buluyoruz. E, çektik veya çift tıkladık. Ondan sonra bunu böyle göstermek olmayacağı için yüzdeye basıyorum. Gerekirse e, virgüllerini de artırıyorum, azaltıyorum. Gerekirse efendim ikon vesaire ayarlayarak koyabiliyorum. Bunları da yapabiliriz. Demek ki yüzde artış oranını bu şekilde arkadaşlar bulduk. Aynı şekilde bu da geçerli. Ondan sonra ve e, yine oranlamamız söz konusu. Peki devam edelim. Bir hedef rakamına çok farklı yüzde alma senaryolarımız olabilir. Bir hedef rakamına arkadaşlar ne kadar başardık? Diyelim ki hedefimiz iki yüz bin liraydı bu ay için. Ee, öbürleri için de yirmi bin liraydı diyelim. Bunlar gelirlerdi. E, aşağı doğru çektiğimizi düşünelim. Sayılarımızın virgüllerini koyalım. Daha iyi görün diye arkadaşlar. Peki hedefe olan e, başarımız nedir? E, şeyleri, zervaları yok ettik. Bakın e, arkadaşlar bunu buna bölerek bulabiliriz. Burada yani bir farka gerek yok. E, doğrudan e, çünkü bir yerinde bundan Ocak'tan Şubat'a gelinmişti. Bir miktar artış vardı. O Ocak'tan ne kadar artmıştı mutlak olarak veya oransal olarak. Yani bunu öyle bulduk. yüzde sekiz arttık dedik arkadaşlar. Burada öyle bir şey yok. Hedefin ne kadarını tutturmuş gibi bir anlamda. E, doğrudan bölme işlemi yapıyorum. Tamam. E, bir on sekiz şimdi yüzdeye çevireceğim. Diğerleri daha düşük de arkadaşlar. Ondan sonra e, yüzdeye çekiyorum. Bakın yüzde yüz on sekiz, yani yüzde yüz olsaydı hedefi birebir karşıladığımız yüzde elli sekizini karşılamışız gibi. Çünkü daha azı yüzde kırk dokuzu. Yani hedef başarı oranı e, oranı ya da hedef karşılama oranı diyelim. Başarı olmayabilir. Oranı yüzde elli sekizini karşılamışız. yüzde yüz on sekiz hedefi açmışız. Farklı yapılabilir mi? Elbette mümkün. Size ama bir yöntemde bu şekilde oranlayıp yüzdeye çevirmek için. Evet, demek ki bu şekilde farkları bulmak, doğrudan bulmak. Başka daha basit olabilir. Denebilir ki ya yüzde on artış yap fiyatlarımıza. E, yani ya da işte verilen bir rakamda orada. Ne yapmamız lazım? Burada yüzde on yazılıyor, sıfır virgül on yazılıyor. Aynı şey arkadaşlar. Ondan sonra e, yani on yüzde yazmak da aynı şey. O sıfır bir yazmak da aynı anlama geliyor. Hepsi aynı değerler arkadaşlar. sıfır nokta on anlamında sıfır nokta yüz on. Peki artış yapalım. Burası çarpı Bu dersek ne olur? Ee, çok özür dilerim. Çarpı bu dersek yüzde onunu alır. dört lira olur. Oysa biz o kadar artıracağız. O zaman ne yapmamız lazım arkadaşlar? Bir parantez açayım. Şöyle büyüteyim biraz. Ondan sonra geliyorum. Çarpı aç parantez bir artı. Çünkü sıfır sıfır dört ise yüzde sıfır onsa bir artı on demek onu arkadaşlar bir virgül on demek. Yani K D V ekler gibi bir yüz on, bir on sekiz ya da bir nokta bir ekler gibi. Bunu buraya koyduğumuzda tabii onu F dörtte kilitliyorum. Ondan sonra böylelikle oradaki oran kadar artırmış oluyorum. Şimdi zebraları bozmayalım. Görmüş olduğunuz gibi böyle bir yüzde işlemi yaptım. Onu burayı artık değiştirebilirim. Ee, beş yüzde dersem yüzde beş artıracak. Efendime söyleyeyim, buraları istediğimiz gibi ayarlayabiliriz. Ondan sonra iki dersem iki yüzde artıracak veya on iki yüzde dersem on iki yüzde artıracak. Daha başka yapalım. K D V eklemek, çıkarmak gibi aynı bir şey arkadaşlar. yüzde on K D V eklemek de ekleyelim. E, madem koymuşuz. E, eşittir burası çarpı e, bir artı. Ondan sonra oradaki K D V oranı kaç verilmişti? E, sekiz, onu kilitliyorum. Parantezi kapattım. İşte K D V'ler eklendi. Çıkarılacaksa bölünecek vesaire. Evet, indirim söz konusu olabilir. Ee, işte fiyatlarımız falan filan var. yüzde on iskonto yap. İskontoyu bul veya iskontoyu düş şeklinde yapalım. Ee, belirtilen rakam kadar yapalım. beş yüzde yapalım. yüzde beş iskonto. beş yüzde yaptım ya da sıfır virgül sıfır beş. Burası çarpı burası dedim. yüzde beş iskontoyu yaptık. yirmi yedi lira iskontolar. Peki bu iskontolar böyle mi duracak yoksa iskontonun düşük hali mi? Tamam, o zaman ne yaparız? Bu eksi deyip iskontosunu ondan çıkartabiliriz. Evet. Ee, o eksi e, tamam, bu iskontolanmış hali oldu. Sağlamasını nasıl yapabiliriz? Ondan sonra burası bölü burası dediğimizde yüzde beşi e, yüzde beş iskonto yaptık. İskontolu hali. Ondan sonra peki e, nasıl sağlamasını yaparsak farkını bulabiliriz belki arkadaşlar.
yirmi yedi lira zaten bizim biraz önceki yirmi yedi lira bunun yüzde kaçı gibi bir şey. Ondan sonra illa e, bu işte yapacağız. Ondan sonra evet sağlamasını da yaptım gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, iskontoda yaptım yüzde beş. Bir de yüzde kümülatif işlemler söz konusu olabilir. Arkadaşlar o nasıl bir şey, onu da yapalım. Burayla alakamız yok. Ondan sonra görmüş olduğunuz gibi giderlerimiz var aylık. Bir ticari işlem şirkette bunlar bu aylar ödediğimiz paralar diyelim. Bunları kümülatif toplamını alırız. Nasıldı formülümüz? Bir üsttekiyle falan filan yanındakiyle toplamak gibi olabileceği gibi topla dedikten sonra ondan sonra bakın buradan buna kadar topla dedikten sonra sadece başlangıcını kilitlediğimizde ne olmuş oluyor? Kitlemek neydi? Buradan ayrılma. Bu indirdikçe B üç B dört devam edecek. Bu hep B iki kalacak. Dolayısıyla e, aşağı doğru kümülatif artacak. Kümülatif artmak ne demek? Şuraya bir toplam alırsanız da aynı sonucu kontrol M e, topla diyelim. Bakın aynı sonucu o da ne yapacaktır? Verecektir. Bu da onun sağlaması arkadaşlar. Peki e, türüyle ilgili şeyler var. Hata yok say diyelim. Ondan sonra e, bunların yüzde olarak da aşağı kümülatif gösterilmesi söz konusu. Bakın bunu bölü burası diyorum. Ee, bir anlamda kilitlenmiş oluyor. Ondan sonra aşağı doğru çektim. Yüzdeleri gördüğünüz gibi ondan sonra arkadaşlar e, bu e, görmüş olduğunuz gibi kümülatif toplamlarının e, yani e, şöyle düşünelim. Bunlar giderler on iki aylık. Bu aylarda geliyor geliyor iki milyon altı yüz buraya kadar geliyor. Kümülatif birikiyor ve iki milyon altı yüz oluyor. Yüzde olarak bakın artıyor. Daha kaçın Temmuz'da yüzde elliye geldiğini görmüş olduk. Temmuz'da şey. Yani ister kümülatif toplamın, ister bireysel anlamda da isterseniz oraya da gitmeden tek tek de toplamdaki yüzdesini de alabilirsiniz. Ondan sonra yine F dörtte burası kilitli. Ondan sonra birinci aynı olacaktır şüphesiz. Evet, şu hatalardan da kurtulayım.
Bakın her bir gider on iki aylık, yüzde dokuzu bilmem nesi, onu, on üçü, Aralık ayında biraz sanki şaşmış, ortalama işte yüzde on olsa on iki ay. Ondan sonra sekiz dokuz normal. Onu bu ay çok düşük, yüzde üçünü oluşturmuş Haziran ayında. Kümülatif toplama geliyoruz. Bu ısrarla bize e, hataları veriyor herhalde. Kümülatif toplamlar giderlerimizin on ikinci ay boyunca tek tek arttığını, iki milyon altı yüze geldiğini. Bu e, artışın kümülatif anlamda ben bunun, bunun ve aynı işte kümülatif toplam yüzdesel anlamda da gördüğümüzde bakın yüzde dokuzu on yedisi, yüzde yirmi beşi Mart ayında, yüzde elliye Temmuz ayında ulaşıyoruz. yüzde seksen yedisine vesaire gibi ondan sonra hangi ayda ulaştığımızı görebiliyoruz. Evet arkadaşlar, sizlere farklı farklı yüzde işlemleri almaya çalıştım. Artış oranını bulmaktan farklı yöntemlerle, işte bir hedefe başarım oranını bulmaktan farklı yöntemlerle, ondan sonra artış, azalış, her neyse onları bularak ondan sonra ve o kadar azaltalım evet bir anlamda. O zaman da ne yapmamız lazım? Ee, böyle indirmemiz lazım. yüzde on iki azalması, yüzde yirmi azalması gibi arkadaşlar e, düşünebilirsiniz. E, yine K D V'si, indirimler, artırmalar e, ve yüzde işlemlerini yine kümülatif anlamda yapmaya çalıştım. E, bunun dışında ticari işlemlerle ilgili olarak vergi hesaplamalarımız arkadaşlar, dediğim gibi bütçe çalışmaları, nakit akışları, bilançolar, basit finansal işlemler, finansal modelleme, hani belli bir yıla dağılmış gelir ve giderlerin modellenmesi gibi çalışmaları yapıp sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.